Sayın Kavukçu, tebrik ediyorum. Gökmen Özdenak, Adnan Aybaba, Selim Soydan da kutluyor.
Çok teşekkür ederim.
Hemen düşüncelerinizi alalım.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bu sene çok zor bir seneydi. Çok zor bir şampiyonluktu ve çok kıymetli bir şampiyonluktu. 5. yıldızı almak çok çok önemliydi bizim için. Başka takımlar başkanımızın söylemiyle başka takımların 4. yıldızı takmadan bizim 5. yıldızı takacağımızı hep söylemişti başkanımız. Buna imza atmıştı ve bunu gerçekten çok iyi bir ekiple, çok iyi bir arkadaşlıkla, zaman zaman algıları, sizin kanalda da çok algılar oldu. Özellikle Adnan Aybaba sağ olsun her gün algılar yaptı. Biz hiçbir şey cevap vermedik, hep sustuk. Bizimle ilgili çok dedikodular oldu. Gökmen abi yalnız kaldı oralarda. Onları hep biliyorum ben. Ama şunu net olarak söyleyebilirim ki gerçekten bu seneki şampiyonluğumuz son damlasına kadar helal. Böyle sizler de bunu Selim abi daha iyi bilir federasyonda geçmişteki dönemlerinde. Yani çok tertemiz, çok güzel. Bizim bütün şampiyonlarımız tabii çok temiz, tertemiz. Bu sene ama 5. yıldız herkesle savaşarak oldu. Bu sene bir Acun farklılığı vardı. Geliyoruz dediler. Biz de şu anda gelmiş olduk. Ne kadar şükretsek az.
Ya gerçekten bu Osimhen Türkiye, herkes onu merak ediyor. Sayın Kavukçu, bu işi nasıl bitirdiniz? Nasıl böylesine bir dünya yıldızını Napoli'den aldınız?
Ya şimdi şu anda bu sene
Herkes bunu da merak ediyor.
Osimhen sonuç olarak bizde bu sene çok güzel bir, gerçekten dünya çapında inanılmaz bir futbol oynadı. İnanılmaz yani, sanki 10 senedir Galatasaray'daki gibi ve Galatasaray'ı çok seviyor ve çok mutlu. Tabii ki Osimhen'le alakalı şu anda bir şey konuşmak istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim, biz bunu daha önce de basına söyledik. Osimhen Galatasaray'da kalmak istiyorsa Galatasaray o masada olacak dedik. Ve Galatasaray o masada var. Bugün bu aşamaya gelmemiz bile, ben hep bunu söyledim. Biz Ocak ayında da konuştuk onunla. Biz Galatasaray'ın bugünkü geldiği durum, o masaya oturabilecek duruma gelmesi önemliydi. Bu başkanımızın vizyonu, yaptığımız işler, ama gidip de bir adamımızı herhangi bir yerimizi satarak Osimhen'i almayı planlamıyoruz. Şu anda Galatasaray'ın geldiği ekonomik durumda bunu başarabilecek duruma geldi. Bugün forma satışımız, işte stat gelirlerimiz, farklı gelirlerimiz, sponsorluk gelirlerimiz, inşallah önümüzdeki hafta bunlara başlayacağız açıklamaya. Galatasaray çok farklı bir yere geldi. Ben inanıyorum ki bu taraftarımızla kenetlenirsek, ne kadar Adnan Aybaba sallasa da bize, biz sonuç olarak şunu söyleyeyim size.
Susuyor başkan bir şey değil mi?
Dünyada ilk 5'e girebilecek bir kulübüz. Adnan abiye de bu arada selamlar.
Sevgiler, başarılar, tebrikler.
Sayın Kavukçu, gerçekten sizi tebrik ediyorum. Yani ben sadece Gökmen abi burada tek değildi.
Teşekkür ederim.
Ben de dilim döndüğünce tabii ki biraz da tarafsız moderatör olmak zorundayım.
Evet, sen vardın ama biraz Adnan abiyle birlikte uyum sağlayabiliyordunuz bazen, biliyorum. <laughs> Sadece yalnız Gökmen abi var.
Peki şunu soracağım Sayın Kavukçu. Galatasaray'da hedefler bitmez. Şimdi diyorlar ki 20. Türkiye Kupası. Arka arkaya 4. şampiyonluk egale edilecek Fatih Hoca'nın. Şampiyonlar Ligi hedefi var. Size göre çıta nerede şu anda? Nereye koydunuz çıtayı?
Ya ben size şöyle söyleyeyim. Ya ben hep şuna bakıyorum. Uçak şu anda pistte. İnşallah havalandığı zaman dünyadaki ilk 5 takımın içine girebilecek bir kapasitesi olan bir taraftar topluluğumuz var.